İzmir'de bir esnafın yere çarptığı küçük Suriyeli çocuğun annesi çocuğuna şiddet gösteren adamı bağışladığını açıkladı. O adamın da bizimki gibi bir çocukları vardır. Allah o adamı ıslah etsin. Çocukları var diye bir şey demedim. Onu bağışladım. Devlet onu bağışlarsa devlete de teşekkür ederim dedi. Ayrıca Sayın Erdoğan küçük çocuğa hediye olarak bir bisiklet gönderdi.
Ama yani o tip bir öfke çok tehlikeli ya. Evet. Ya nasıl cesaret ediyorsun ya? Alıp çocuğu havadan vurma yani rahatça ölebilir orada. İşte ama bu şuursuzluk yaygın. Yani buna devlet tedbir alsın. Bunu Facebook'taki falan yazıları falan görüyoruz. Akıl almaz sinirler. Kadın boşanmak istemiş. Tamam demiş, boşanalım, olur demiş. Sonra gelmiş, ya demiş sen hakikaten kararlı mısın, ciddi misin demiş. Evet kararlıyım demiş kız. Gel otur yere demiş, yere otur demiş, bacaklarını ayır demiş. Pompalı tüfekten bir sağ dizine bir sol dizine. Yani paramparça etmiş çocuğun ayaklarını. Tamam şimdi demiş, hadi ne yapıyorsan yap. Şu akla bak ya. Bak boşanmak istiyorsa bırak azat gitsin ya. Bırak gitsin. Yazık günah ya, o da ölüp gidecek, sen de ölüp gideceksin. Yani ne istiyorsun? Bu nasıl bir hırstır ya? Bu nasıl bir öfkedir, kindir yani? O garibim de araba, o işte artık felçli arabasında şey yapıyor. Sakin sakin anlatıyor işte. Ya kardeşim bu kafa devam eder. Ya böyle Darwinist eğitim olduğu müddetçe, bu tip filmler gösterildiği müddetçe, sevgisizlik ortamı olduğu müddetçe bu daha da tırmanarak gelişir. Bunu devlet ciddi milli bir tehlike olarak görmesi lazım. Ama Tayyip Hoca hadi gitsin Darwinizmle mücadele etsin, yapamaz. Biz yapalım, yardımcı olalım. Mesela bağnazlıkla hükümet mücadele etsin, yapamaz. Bak 13 yıl sonra ilk defa başı açık hanımları savundu ya Tayyip Hoca. 13 yıl sonra ilk defa başı açık hanımları savunabildi. Bağnazlık bela.